Ulan zincirin uzun mu kısa mı bilemiyorum ki seni. Kısa. Ulan bu, ha oradan tut bak, tut zincirini.
Çocuğu çekele.
Öbür tarafı, öbür tarafını tut. Şu öbür tarafını. Öbür tarafını tut. Ha. Ha. <laughs> Ha. Adamı kaldırdık. Gel oğlum gel.
Gel.
Abi güzel bir. İyi bakmışlar, zayıftı getirdiğinde. Gel. Oğlum ben getirdim seni. Ayıp. Ya buna bana yapılır mı oğlum? Arabayla ulan sen ne kadar yerden getirdin ya?
O zincire fazla güvenmeyin ha bence.
Yok yok. Sağlam bu. La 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 la. Al. Ee, gel. Gel oğlum gel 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 gel. Çıldırdılar nasıl?
Şimdi abi şey kancık çok güzel de şey karaoğlana uymaz.
Öyle mi?
Hmm.
Değil mi ya?
Şu kuyruğun inceliğini görüyor.
Ha.
Kuyruk ince.
Ha.
Şeyde kafa yapısında bu şeylik var. Yani o karaoğlandaki o şeyi olmaz abi. Onu tutmaz.
Gel.
Ha, e, karaoğlanı e, istiyorsan sokaktaki <laughs> cölü çeksen bile şey yapar da ama gene de biz çekmişken iyisine çekeceğiz.
Evet.
Karaoğlanı. En böyle saf gördüğümüzde çekeceğiz.
O oğlandaki nasıl? O şeydeki.
Bak e, İbrahim Bey'inki daha şey bundan daha saf. O da söyleyeyim. Her şey olarak çok güzel. Yani tam mala gidecek köpek.
Diyor musun burada adamın malını kurt yemiş, şey kurdun peşine gitmiş buradan.
He. Hmm, sert o da belli.
He?
Sert olduğu da belli.
Sert sert. Hey!
Özkan kamerayı sevmedi. <laughs> Oo.
Ya kalk lan bir daha kalk.
Gülüm suya gerek kalmadı. Kalktı, geç, ha, kalktı kaldırma şimdi.
Kalktı. Dur bir daha ver ver ver.
Bir daha mı kaldıracağım?
Bir daha şey yap.
Bu arada selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, şimdi Hamza abi e, bir dişi var dedi. Ona geldik beraber bakmaya, karaoğlanı çiftleştirme için. Bir bakalım dedik.
Ha.
Ama e, benim çok güzel dişi. Dişiye söyleyecek hiçbir şey yok. Ama saflık oranı çok şey. Yani günümüzdeki şey karaoğlana uyum olmaz. Yoksa ben buna saf değildir diyemem de ama karaoğlana uymaz. Çimdir, çimdir.
Ben adam o kadar emek edip getiriyorum. Bak ayakları bu adamın şey görüyor musun? Ayak.
Tavşan ayak. Tavşan ayak abi. Aya, şey vücudu da çok güzel yani.
Gel. Gel.
Çok güzel vücudu var.
İyi bakmış.
Koyu
Çok zayıftı getirdiğimizde. Yani kedi altından aldı adam.
hmm. Çok olmadı değil mi bu geleli?
He? Yok olmadı.
Ondan biraz şey, çekingen davranıyor. Kuyruk aşağıda. Yoksa o kuyruğunu da diker.
Bıraktığı zaman şey yapıyormuş, gidiyormuş adam. Şeye hemen. Dağa. Ben ben de dedim çaldırın dedim bunu. Getirdim şey dedim bırakma bir daha dedim yani.
Şey e, sert oldu o gözlerinden filan hepsinden belli oluyor.
Sert sert adama şey çok fena adama gidiyor. Şey yapıyormuş. Sert oldu belli.
Hamza abi.
Heh. Heh.
Arkadaşlar şimdi e, bu benim fikrim. Şimdi Hamza abi de e, bir sen gör dedi. Hamza abi biliyor zaten, kendisi getirdi. E, bu bir arkadaşın da e, en sevdiği arkadaşlarından birisinde. Şimdi köpek güzel, on numara dişi ama KARAOĞLANA eş değil bence. Ama e, sizin yorumlarınızı o konuda bekliyorum. Sizin e, şeyleriniz de e, illaki bizim için önemlidir arkadaşlar. Siz de fark ettiyseniz e, biz değer veriyoruz sizlere arkadaşlar. E, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Ama e, dişi söyleyecek bir şey yok. Benim e, besleyeceğim tarzda dişiler, işin gerçeğini söylemek gerekirse. Ama damızlık olarak KARAOĞLAN'ın damızlık olmaz. Bu benim fikrim Hamza Bey. <laughs> Ama mesela sen bunu alacaksın, davara salacaksın.
He. Getirak dedi de öbürüyle anlaşmaz. Onun için şey yapma.
O bak o senin evdeki daha saf abimden.
Benim evdeki kurda murda süper ya.
Evet, evet, o daha iyi.
Şey, adam şey havla, havlıyorsa eğer mutlaka bir şey var.
Yani boş havlama.
Ya, ya şey yok, boşa yok. Ya domuz var ya bir şey, ya mutlaka yabani bir şey var. Yoksa öyle rastgele havlamaz. Bak o gönderdiğim köpek de öyleydi. Havladıysa, o arkadaş gönderdim mi şimdi?
He.
Havladıysa mutlaka orada bir sıkıntı var.
Ha, bu arada
Tamam.
gel buraya ya. <laughs> Şey
Bunu bunu götürek mi? He? Baban mı? Ya babana başlatma. Baban bana karışamaz. Baban ne yapacak?
<laughs> babam götürün, babam isterdi.
Babanı iyice bir döverim ben. Babamı dövme diyor. <laughs>
<laughs> Maşallah.
Babanı kandırırım ben. Kandırayım mı?
He. He benim koyunu gidiyor ya. <laughs> Vallahi adam şey yaptı, huylandı adam.
Şimdi, şimdi şey diyeceğim. Zorla kendini yedireceğin Eskan. Şey, ee, ya abi bu köpek,
Gözünü bizden hiç ayırmıyor.
abi bu köpeği ben tanıyor da olabilirim ha.
Ya orada dedim ya ben sana, gölün kenarında e, kötü mötü işte bu gözleme mözleme yapıp satan yer var ya.
Hı hı.
Oradaydı bu köpek. Oradan aldım geldim ben.
Şimdi bizde de ee, şey vardı. Ee, e, Gürün'den getirdiğimiz bir köpek soyu vardı. Ona çok benzetiyorum o dişiyi.
Allah'a bilemem. Oradan şey yaptım yani.
Ona çok benzetiyorum. Yani o dişi de yaşı var. Aa, yedi sekiz yaşında benim söylediğim ama bu baktığın zaman da
Bu o kadar yaşlı değil.
iyi değil işte.
Değil. Hayır.
Ama ona çok benziyor aslında. Onun özelliği neydi abi biliyor musun? Erkek tipliydi. Enikleri düzgün olmuyordu. Yani küçük enik atıyordu.
He he. Vallahi bu adam bundan enek almış. Bundan enek alacağız. Ama nasıl verir, nasıl olur onu bilemiyorum.
Ha bundan şey mesela o şey var ya, şimdi gönderdiğim var ya.
He.
Onu çekersen güzel enekler olur. Ya şimdi bunu kangala çek. Kangala yakın enekler alın. Şu benimkilere çek, benimkilere yakın enek alın. Anlatabiliyor muyum? Yani dişi o tarzda bir dişi.
Gözünü bizden ayırmıyor vallahi. Niyeti kötü.
Bir de bir de bir şey söyleyeyim.
Gününün niyeti.
Ee, arkadaşlar burada e, Hamza abi ya, Karaoğlan'ın yanında bir tane daha e, kangal vardı. Karaoğlan'ın eşi. O büyük e, ya, enikten bahsetmiyorum. E, yaşı olan. Onun da yaşı bayağı var. Kaç yaşında dedin abi ona?
yedi sekiz var o.
yedi sekiz yaşlarındaki köpek. Bugün e, bir arkadaşının, Hamza abinin değer verdiği bir arkadaşının e, malına kurt girince e, oraya gönderdi şimdi. O, o- orada şey yapar. Sen e, şeysiz kalıyorsun ha yavaş yavaş.
Abi şey dişinin şey var ya, toru var ya.
E, yeter mi diyor?
Ya yeter. Arazide yeter.
Hmm.
Dağda olsa sıkıntı olur da arazide yeter.
Evet.
Arazide şey sıkıntı olur. Arazide yani ben kurt şey tahmin etmiyorum. Gelebilir de domuz var.
Hmm.
Domuza çöküyor bu.
Domuz da işte o yavruyu yaralar.
He. Ya o gün önüne katmış zaten kovalamış. İki tane büyük. Bunlar görmemişler. Saldırmışlar. Üçü bir. Ya diyor gitmelerine bir gelmeleri var diyor. Şu kurşun gibi olan bunlara ne oldu diye baktım diyor. İki tane diyor. Önüne katmış diyor şey. Bunun uzakmış. Yanında silah var. Sıkardı o da.
Hı hı.
Erdoğan da. Yanında silah varmış. O şey o katmış. Kaçtıkları iyi olmuş. Yoksa yaralar vallahi.
Yani
Ha bak. Çökecek. Çökecek. Vallahi adam var ya yani çok tehlikeli bak.
Ee, bak. O bize güvenmiyor, biz ona güvenmiyor.
<laughs> Hiç. Gözünün yanıyla bizi bizi şeyden hiç çıkartmıyor.
Kısın.
Kalk lan. Kalk ayağa.
Bunlar nereden geldi diyordur.
Ha.
<laughs> Üzerime su döküp duruyorlar.
Gel. Gel. Ana şey ya. Aralı iri de ha şey.
Hmm, büyük büyük. seksen santim vardır boyu.
Var var. Var. İyi bakmış geldi, getirdim de çok zayıf.
Hmm. Peki abi o kuyruğu şey olabilir ha. Tüyü döktü ya, orada bir tüy belki he.
Yani orada orada
Orada da çirkin olmayabilir de ama şu anda te, köpek tedirgin olduğu için.
kıvırıyor. Yukarıdan kuyruğu.
Hmm.
Gel. Gel oğlum gel. Gel. Gel bir şey diyecek mi? Gel mi yanına?
Vallahi o güzel bir şey sevmez.
Bura ısırır mı oğlum beni?
Abi bunun e, şey Hamza abi.
Ha? Isırır mı? <laughs> Isırır diyor.
Hamza abi.
Heh.
Şu zinciri çok dolaşmış da çocuklara söyle de gitmeden önce.
Bu
Yani su içe, iç, içemez biliyor musun?
gel. Açalım.
O kendi kendini açamaz. Aslında şu arayı kapatsa hiç dolaşmaz bir daha ağaca da işte onu bilmiyorlar.
Hı hı. Aha. Erdoğan. O ahırda bağlı. Bir aslında dışarı bırakmıyor da. Ben bunu yedim burada buraya getirmiştim. Ahırda istediğin yerde bağlı.
Susuz kalmasın da hayvan.
Dedim ben buna.
Arkadaşlar bizden bu dişi gördük. Güzel dişi. Ama e, KARAOĞLAN'A gelin oldu mu? O konuda işte şeyim ben. E, bence olmaz diyorum. Dün Şamil'in oraya gittiydim. E, Şamil'in orada güzel bir kancık var. Ya kancık diyorum arkadaşlar, o lafın gelişi, tekrardan özür diliyorum, dişi var. <laughs> Şimdi o e, dişi hoşuma gitti. Ben bunu kaçırırım diyorum. İstemeye geldik, <laughs> vermedin. Kaçırırım diyorum. KARAOĞLAN'ı eş yaparım dedim, tamam mı?
Ha.
O da yok diyor, benim yine çekeceğim diyor.
Yok. Şamil'de varsa Şamil'den alır.
Alır.
Şamil sözümü geçer ha.
<laughs> Yok kızan o.
He?
Kızan.
Öyle mi?
Ee, tam zamanı. Ee, tam şey değil. İstediğim değil. Ama güzel de tam istediğim değil.
He.
O kendisi gerçek gidiyor, gidiyor.
Burada gidiyormuş. O, o ben duydum onu.
Burada, orada, burada, ha, burada, burada iyi.
Beyaz, beyaz değil mi? Beyaz gördüm.
He, beyaz olsun. Şimdi sana şeyde telefonda gösteririm. Güzel bir köpek olur.
Ha.
Arkadaşlar bizim diyeceklerimiz bunlar. Hamza abiyle biz geziyor. Şey, neye? E, gelin adayı arıyor. <laughs>
Yani, aynen.
Ha, bu arada e, burası bölge olarak e, şey e, Ahmetçik köyü. E, Göksun Ahmetçik köyü. Yani bizim e, Gürünlerin e, soyu buradan çıkma arkadaşlar. Hatta ve hatta şöyle söyleyeyim. Gel çıkışta anlatayım bunu. Gel Özkan, güzel e, bir olay var, onu anlatayım. Tabii biz buradayız abi. Fıştık.
Şunu alayım da. Arkadaşlar şey e, Gürün soyu. Tabi bu sonradan yapıldı. Biraz aşağıda ev. Bunlar hepsi aynı. E, Gürün soyunun e, olduğu evler bunun, buradaydı. Bunlar da Murat arkadaş gel. Şimdi köp, tabi bu evler e, yeniler yapıldı. Eskiler biraz şey oldu filan. Buradan e, Gürün'ün, Dede Gürün'ün babası bunlar da. Şimdi bu dişi baktığımız evde o arkadaşlar da. Bunların erkek köpeği boşanıyor. Dişideki kızanla çiftleşiyor. Tabi buna biraz e, kimse de itiraz etmedi yani, özellikle o taraf. Köpek güzeldi dedesi. Çiftleşiyor. Ondan sonra bizim dede gürünler çıkıyor. Dede gürünü de zaten bize e, altı yaşında filan biz alıyoruz. E, sonra e, Ahmetçikli Sarı dediğimiz zaten Ahmetçikli köyü. Ahmetçikli Sarı da e, biraz geziyor bu şeyde, Elbistan'a filan gitti. En son Kayseri'de on bir yaşında, o da orada öldü. Benim dede benim dede güründe e, şeyde Afyon'da Afyon'da öldü. O da on on bir yaşlarında öldü. Durumlar bunlar işte. Bizimki bu, bu iki evin arasında e, iki meyveyi biz yedik arkadaşlar, işin gerçeği.
Doğrusu burada oldu.
He, meyvesini biz yedik. Şey diyorum Hamza abi.
Murat Gil'de değil miydi sen?
He, işte bunların köpeği Murat Gelin dişisine çıkıyor.
He.
Bizim o dede gürün falan çıkıyor.
He.
Meyvesini de biz yiyoruz işte.
He.
<laughs>
O bunlar da iyi köpek olmuş.
Evet.
İyi köpek olmuş yani şeyde.
Zaten yaylalara falan gittik. Murat arkadaşla konuştuk falan ama e, bir gün yakalayacağım gene Murat arkadaşın. Çünkü muazzam bir e, e, Dede Gürün'le Ahmetçikli Sarı'nın bir ayı muhabbeti var. E, onunla ilgili e, bir güzel bir muhabbet edeceğiz inşallah. Yayladaysa yaylada, değilse buraya geleceğiz ama şu anda yaylada. Ona göre e, yani biz buralardayız. Fazla uzağa gitmeyeceğiz çünkü biz burayı mesken tuttuk. <laughs> Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.